Selamlar herkese. Umarım keyifler yerindedir. Bugün kazandığın açılışlar serimize devam ediyoruz. Yine harika bir açılışla karşınıza geldim. Beyazlar için muazzam bir açılış yine. Jobava London, azınız belki bunu biliyordur. London sistemi oynayanlar ara sıra bunu deneyebilir. Hadi gelin başlayalım. Nedir bu Jobava London? Ne gibi bize artılar verecek? Rakiplerimizi nasıl şaşırtacağız? Hadi gelin başlayalım. Burada D4 ile maça başlıyoruz. Rakibimiz burada D5 hamlesi yaptığında biz daha öncesinde E4 piyon gambiti, burada bir gambit yaparak ne yapmıştık? Blackmar Diemer gambiti öğrenmiştik. Şimdi burada direkt at C3 hamlesiyle D5 piyonu baskı yapıyoruz. Bakın normalde vezir piyon açışlarında C piyonu önü kapatılmaz. Kanattaki piyonla direkt merkez piyonuna saldırılır. Fakat bu sistemde at C3 hamlesi hemen E4 sürmeye çalışıyoruz aslında. Burada rakip at F6 hamlesini yaparsa da cevap alanına giriş yapabiliriz. Cevap alanı işte burada belirleyici hamlesi fil F4 hamlesi. London sistemde de mesela şöyleydi. D4, D5, fil F4, E3, C3, at B2, at F3, fil D3 sistemiyle oynadı beyazlar. Burada da cevap alanında da farklı olarak C3'te piyon değil de at oluyor. Ve fil F4 hamlesiyle cevap alanına açılışına giriş yapıyoruz. Şimdi bu açılışta hemen gördüğünüz gibi C'de bir baskı var. Burada rakiplerimizin çoğu yine ben bu açılış serisi hazırlarken Chess arayüzünü kullandım. Bunu kullanmayı çok seviyorum. Çünkü online platformlarda rakiplerin yaptığı hatalar direkt belirleyici oluyor. Çok bariz yüzde kaç oranında kullanılmış bu açılış. Yüzde hangi hamle ne kadar kullanılmış. Bunları direkt görebiliyorum. Ve çok faydalı oluyor. Kendi aslında bunu kullanmaya çalışıyorum. Bakın rakip burada yine ilk üç hamleler üzerine bakıp çalışacağız. At C6 hamlesi yine çok oynanan hamleler arasında ilk üçüncü sırada. At C6 hamlesi hemen gelişim yaparak rakip burada belki hemen işte fil C3, E6 oynamak istiyor. Fakat çok kötü bir hamle burada aslında. Çünkü bakın ben C7 baskı yapıyorum ve atın da C3 olmasıyla beraber direkt at B5 hamlesiyle direkt C7'ye bir baskı yaparak at C'yi çatı tutmayı istiyorum. Rakip mesela at gelişmeseydi at A6 gibi bir hamlesi vardı ve C7 piyonunu koruyabilirdi. Fakat bu hamlesiyle beraber şimdi rakibin tek hamlesi E5 oldu. E5'ten sonra da bunu fil alıyorsunuz. Fil E5 hamlesi tekrar at C7 istiyorsunuz. Bir tane piyon kazandınız bu arada. At fil alırsa piyon alıyorsunuz. Ata saldırıyorsunuz. Bir piyon kazandık. Atımız muazzam yerde. Merkezi piyonumuz var. Atı istiyoruz. At E4 hamlesinden sonra da bakın buradaki harika tematik gibi bilmemiz gerekiyor. Bir düşünün bakalım. Evet, düşünenler için, geriye duranlar için ben devam ediyorum. Durmayanlar için. Buradaki muazzam hamlemiz vezir çarpı D5. Harika, bakın atın D5 karesinde olması, C7 karesine bastığımız bize at C7 çatı altını veriyor. Ata saldırıyorum şu an. Bize benim alırsa da at C7 hamlesiyle de aile çatalı burada gördüğünüz gibi devreye giriyor. Şah F8'den sonra da veziri alıyorum ve şimdi uzun ok atıp bir an önce Açarak saldırı fikirlerinde olacak. Tabii F2'ye saldırıyor. Bunu da bir hamleyle kovabilirim istersen. Gayet beyaz için oynanabilir muazzam bir konum oldu. Evet. Geçelim diğer varyantımıza. Diğer varyantımızda yine de 4'te maça başlıyoruz. Rakip de 5 hamlesi yaptığında at C3 hamlesi devam ediyoruz. At F6'ya file F4 hamlesi cevap olan açılışına giriş yapıyoruz. İşte burada rakip daha demin at C6 hatalı dediğimiz bir hamle yapmıştı. Burada da diğer öne çıkan hamle E6 hamlesi. E6 hamlesi oynanıyor. Şu an bakın at B5 hamlesini direkt yaparsak rakip at A6 hamlesi bunu kontrol edebilir. Şimdi E3 hamlesi biz gelişimiz devam ediyoruz. Gelişim biliyorsunuz açılıştaki en önemli şeylerden birisiydi. C5. Direkt rakip burada fil E7 zaman kaybetmek istemiyor. Mesela burada fil E7 oynasaydı C5 yaptığını ben aldığımda tekrar fil oynamak zorunda kalacaktı ve burada bir zaman kaybı olacaktı benim için. Yine mesela B6 hamlesini yapsaydı filime saldırıyordu. Ben mesela burada ilgilenmeyip at F3 hamlesi oynayabilirdim açıkçası. Çünkü filim alırsa piyon alıyorum ve bu duble piyon kötü bir duble piyon olmazdı. Bakın at F3 işte bu duble kötü bir duble olmazdı. Çünkü işte merkezi kontrol ediyorum. İşte fil B3 koyacağım. At E5. Belki uzun atabilirim duruma göre. Yine güzel bir konum. Beyazlar için oynanabilir güzel bir konum oldu. Evet, burada rakip E3 hamlesi C5 hamlesi yapmış. Burada bakın hemen ben bunu almıyorum çünkü direkt fil gelişebilir ve ben bunu istemiyorum zaten. Rakibin gelişmesini istemiyoruz. Biz nasıl gelişmek istiyorsak. Burada hemen at 5 hamlesi yine diğer cevap alandan için filin burada olmasının gücünü kullanarak atın da oyuna gelişmiş olmasına beraber temel C7 karesi oluyor. Yine C7'den biz burada çatı atmak istiyoruz. Rakip burada at A6 hamlesini yapmış. Tabii mantıklı bir hamle. C7 karesini bakın at C6'ya çıkmadığı için böyle bir hamleyle at C7 karesini kontrol edebildi. Biz burada C3 hamlesiyle London sistemi oynayanlar bunu çok iyi bilir. London sistemi izliyoruz aslında. Bakın at burada değil de at E5 karesinde oldu. Daha da aslında etkili bir karede şu an. C3 bu sistemi diziyoruz. Bakın bu şekilde piyonlarımızı siyah koyduk. Filimiz filmin dışında. Şimdi at F3 fil D3 hamleyle oyunumuzu devam etmek istiyoruz. Rakip fil D7 hamlesi ata saldırırsa aslında fil koruyor ama ben yine burada güzel bir hamle önereceğim size. A4 alan kazanan bir hamle. Bakın bunu piyonunu almayacağım ama alan kazanan bir hamle. A4 hamlesini yine yaparak burada devam etmenizi öneriyorum. Rakip burada bir de 5 ayar alırsa bakın burada hemen fille gelişiyor. Fil çarpı D5 ve şu an çekiyorsunuz. At B7 kapatmak zorunda yoksa roku bozulacak. At B7 kapattığında da hemen at F3, at E5 hemen görüyorsunuz bence. At F3 hamlesiyle hemen E5 karesine atı yerleştirmek istiyorsunuz. Rakip burada mesela bunu oynayan yine çok olmuş bir chess arayüzünde. Bu filin bu açmazda olduğunu, işte filin burada atı açmazda aldığında rahatsız olup at C7 hamlesi yapan çok var. Çünkü ben at E5 istiyorum ve siyahlar rahatsız olduğu için at C7 hamlesini yapıyor. Bakın bu çok kötü bir hamle. Evet, filden rahatsız olmak oldunuz belki. Fili belki oyundan çıkartmak istiyorsunuz ama Her şeyin bir zamanı var. Burada 1 çarpı C7 bakın alış hamlesiyle ortadan kaldırarak tekrardan AT5 teklifinizi yeniliyorsunuz ve burada basitçe bir kalite kazancı var. Şimdi kalite 8 hamlesini yapmak zorunda ve yine de burada taş kazancı elde ediyorum. Evet. Bakın nasıl yaptık? D4, D5, at C3, at F6, fil F4, E6 hamlesine giriş yaptık. Normal geliş hamlesine devam ediyoruz. C5 hamlesine, at D5 hamlesine hemen C7 istedik. At A6 yaptığımızda C3 hamlesiyle temel London sistemi aslında gelişimi yapmaya çalışıyorum. D7 ile at istediğinde A4 ile alan kazandık. Fil zaten at soruyordu. Atı zaten fil soruyordu. Pardon. Bir de at aldığında fil alış yaparak at B7'ye geliyoruz ve şimdi hemen at D3, at E5 hamlesini yapmak istiyoruz. Rakibimiz burada at C7 hamlesini oynarsa da evet burada şimdi filden rahatsız olmuştu belki. Fili kaldırmak istiyor çünkü at E5 istiyorduk ama her şeyin bir zamanı var demiştik. Burada basitçe fil çarpı C7 alarak rakibin filimizi oraya tutmaya devam ediyoruz ve at E5 tekniğinde devam ederek burada bir taş kazancı elde ediyoruz. Bakın ne kadar basit değil mi? Ama emin olun bunu çok, rakiplerimiz bunu çok bilecek. Yani çok tuzağa düşenler olacak. Bu taktikle beraber çok maç kazanacaksınız bunu. Geçelim diğer varyanta. Yine en çok oynanan varyanta geçtik bu arada. D4, D5 bakalım neymiş o? C3, at F6 ve fil F4 hamlesi açılışında değiştik. Rakipler bildiği için atın burada olması, filin burada olması, at B5 hamlesini bildiği için A6 hamlesi yapanlar çok var. Sonra C5 hamlesini falan yapacaklar. Biz burada tamam diyoruz. Gelişmeye devam edelim. E3, E6 yaptığında at F3 gelişiyoruz. Dediğimiz gibi E6 hamlesini oynarsa burada mesela yani bu fili G3'e falan almamıza gerek yok. Mesela bazen bir hamleler var. Fili G3 alırsınız. Adam alır işte H G3 hamlesi, H atma çekmesi. Ama gerek duyuyor bunlara. Direkt G3 hamlesi gelişir. Çünkü mesela burada bir F4 aldığında E4 aslında E5 karesi sizin. İbre dediğimiz gibi iyi bir duble aslında. Bak merkez karesini kontrol ediyorsunuz. Gayet beyaz ile çok rahat oynanabilir bir pozisyon elde ediyorsunuz. Rakip şimdi file 7 hamlesi de yapmıyor dediğimiz gibi. Çünkü C5 hamlesiyle zaman kazanmak, zaman kaybetmek istemiyor. Ne yaptı? Direkt C5 hamlesiyle merkeze saldırı yapıyor. Burada C5'i alıyorsun bu sefer. Çünkü ben C3 yapmak istiyorum ve bunu C4 hamlesiyle bu F''i bir etkili çaprazdan uzaklaştırmak istiyor rakibimiz. O yüzden burada bunu almak durumundayız. Evet, rakibi tempo kazandırıyoruz ama bazen de bazı hamleler için arka planda bazı derinlikler yapar. Burada olduğu gibi burada D3'te olması bizim daha önemli. Bizi buraya gelmesindense. Evet, at C6 hamlesi rakibimiz gelişmeye devam ediyor. Ve kısa rok hamlesi bize gelişiyoruz. Şimdi kısa rok atıyor. Bakın bu oyun aşırı derece oynanmış bir oyun. Hemen E4 hamlesiyle ben burada merkezdeki üstünlüğümü aslında hemen parçalamak istiyorum, almak istiyorum. Peki burada alış yaptığımda at ile alıyorum. Mesela burada almasın. E5 sürsün. B4 buna bakalım önce bir.
Burada biraz sonra bakalım. Biraz ata saldırdığında ben de hemen karşı saldırı yapıyorum burada. Atı aldığında ben atı alıyorum. İşte burada mesela vezirle alırsa işte ben çünkü şaha doğru gittiğim için şahın önünü açmak istemezse vezir alırsa da burada rakip için çok güzel bir sürprizimiz var. Basitçe vezirin bakın hareket yeteneği bayağı bir problemli burada. Sıkışmış veziri fark ediyorsunuz ve fil G5 hamlesiyle sürprizliyorsunuz rakibinizi ve vezir kazanıyorsunuz. Gerçekten çok şık, bir anda vezir kazanmaya bayılıyorum. Evet, burada vezir kazancı elde ediyorsunuz. Rakibimiz o yüzden ne yapsın? Burada alış yapsın. At alalım. At aldık, fil alalım. Şimdi mesela burada her şey eşit gibi duruyor ama genelde şöyle bir hamleler yapılıyor. Vezir çarpı D1 gibi. Bakın bu çok kötü bir hamle. Konumsal olarak hatalı bir hamle. Vezir çarpı D1 hamlesiyle ilerleyen derslerimizde zaten bunlardan da bahsedeceğiz. Sınıcı derslerinde özellikle yanlış taş alışları nedir? İşte doğru taş alışları, bunlar hakkında biraz konuşacağız sizlerle başka derslerde. Vezir çarpı D1 bakın burada yanlış bir taş alışverişi. Çünkü açık hattı şu an bana veriyorsun ve bir yandan da gelişiminde büyük problem yaşıyorsun. Yani gördüğüm gibi fillerim aşırı güçlü. Piyon süremiyorum. Fil gelişmek için C6 atı boşta. Fil çıkamıyorum. Kale boşta. Pardon fil çıkamıyorum. Fil boşta. Yani burada gördüğünüz gibi gelişimde biraz problem yaşıyorsunuz. O yüzden de burada vezirle almak bayağı yanlış olacak. Vezir almasa bile vezir oynaması lazım bir yere. Bu şekilde de yine gelişim üstünlüğünüz var. Taşlarınız daha da iyi konumlanmış vaziyette. Ben yine beyazla çok rahat oyuna bir pozisyon elde ediyorsunuz. Evet. Bugün yeni bir açılış serimizdeydik, beraberdik. Umarım keyif almışsınızdır, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın, hoşça kalın.